İmsak vaktine doğru geliyor vakit. Vakit imsak vaktine doğru ilerleyince sahurdan kalplere seyircisi bilir ki gecenin hikayesinin vakti gelmiştir. Azıcık konuşulan sohbetlerden hareketle bahsedelim. Efendim, hani hocam dedi ya gönül gönül. Bugün gönülden çok konuştuk. Farisi bir beyit o kadar güzel söyler. Kabe bünyadı halili azerest, dil nazargahı celili ekberest. Kabe, Azer'in oğlu Halil'in yaptığı binadır. Ama gönül, celil olan Allah'ın nazargahıdır. Bir gönle girmek mühim meseledir. Şimdi günümüzde birisi hacca ya da umreye gitmeye niyet etse, bu arada hadi bir sır vereyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her sene niyet etmiş hacca ve umreye. Evliya-i Kiram Hazaratı da Peygamber Efendimiz'e mutabaat kastıyla ona benzeyelim diye her sene hacca ve umreye niyet ederlermiş. Ölçü şu: İnsan gerçekten gitmek isteyerek hacca ve umreye niyet ediverse, işte o niyetin hatırına şayet gidemese bile o sene hac etmiş ve umresini yapmış gibi olurmuş. Aman bu niyeti de ihmal etmeyiniz. Şimdi kolay. Hani çıktınız İstanbul'dan uçağa bindiniz. Netice 3 saat sonra Cidde'desiniz, Medine-i Münevvere'desiniz, hac başladı. Vaktiyle böyle değilmiş bu işler. Çok zormuş. Himmet Dede diye bir zat yaşamış. Onun yaşadığı dönemde bütün kervanlar Bağdat'a gelirler. Bağdat'ta büyük bir Hicaz kervanı olur. Haftalarca yol giderek Haremeyn'e varırlarmış. Himmet Dede peygamber aşığı bir zat-ı şerif. Bir tek derdi var. Bir gitsem, Kabe'nin eşiğine yüzümü sürsem ağlasam, Ravza-i Mutahhara'nın eşiğinde otursam. Ama nasip her sene niyet edermiş, her sene de bir sıkıntı çıkar, takdiri hüda gidemez. Ama boynunu büker Himmet Dede ki nasip değilmiş dermiş. Tevekkül ehli zat-ı şerif. O sene Himmet Dede gene bütün hazırlığını yapmış. İhramını, seccadesini, tesbihini, örtüsünü, 3-5 kuruş akçesini hazırlamış, niyetini de yapmış. Bağdat'a giden kervanların kalkmasına 1-2 gün kala hastalanıp yatağa düşmüş. Bükmüş boynunu. Demiş ki ne yapayım? Hani gidişin Rabbi, gidemeyişin de Rabbi. Gene nasip olmayacak deyip hasta yatağında yatıyor. Kervanlar gitmiş. 3-4 gün kadar sonra bir komşusu Himmet Dede'nin kapısını çalmış. Himmet Dede, Himmet Dede kalk. Ne oldu evladım diyor, hayırdır? Bağdat'a bir ticaret kervanı gidiyor demiş, hızlı da gidecekler. Ola ki Hicaz kervanına yetişirsin. Himmet Dede bir telaş, bir sevinç, hemen ihram, seccade, tesbih, yol azığı toplamış, karışmış ticaret kervanına, düşmüşler Bağdat'ın yoluna. Günler süren, haftalar süren bir çöl yolculuğu, üst baş yara bere toz toprak, kervan Bağdat'ın kapısından içeri girerken Himmet Dede başlamış koşmaya, gördüğü ilk Bağdatlı'ya, evladım demiş, Hicaz kervanı ne oldu? Adam, baba demiş geç kaldın. Kervan gideli 3 gün oldu. Tak, Himmet Dede dizlerinin üstüne düşmüş kalmış. Ya nasip demiş, gene nasip olmayacak. Ama ne yapayım?
En azından demiş gideyim şu şehir hamamına da bir yıkanıp paklanayım, üstümü başımı temizleyeyim. Yürüye yürüye araya sonra bulmuş hamamı, tam kapıdan içeri girecek. İri yarı bir görevli, baba yasak demiş. Evladım bir yıkanıp çıkacağım Irak yolu. Yasak demiş. İçeride sultanın adamları var. Bugün giremez. Evladım bak durum şöyleyken şöyle ben... Adam dayanamamış Himmet Dede'nin güler yüzüne. Şöyle bir etrafa bakmış, gören var mı diye. Bakmış ki gören yok. Baba demiş geç içeri şöyle bir köşede yıkan. Ama sakın sessiz ol demiş. Duyan olursa senin de kellen gider benim de. Tamam evlat demiş. Himmet Dede içeri girmiş. O sıra uzakta bir ağacın altında iki kişi hadiseyi seyrediyor. Birisi devrin sultanı Harun Reşit, yanında veziri. İki molla kılığına girmişler, şehri teftiş ediyorlar. Ne var ne yok diye tebdili kıyafet. Sultan vezirine demiş ki, yahu bizim adamlar yok muydu içeride? E var sultanım. Bu ihtiyar kim demiş, bunda bir iş var gel hele. Gelmişler kapıya yürüye sonra tam kapıdan içeri girecekler. Görevli demiş ki yasak, sultanın adamları var. Bilmiyor ki karşısındaki sultanın kendisi. Harun Reşit öyle demiş böyle demiş. Onlar da bir fırsatını bulup içeri girmişler. İçeri girdikten sonra Sultan Harun Reşit biraz söylenerek girmiş. Himmet dedenin ağzından laf alacak. Bu sultan da amma zalim adam kardeşim. Yok adamları hamam kapa yok şu yok bu. Göz ucuyla Himmet dedeye bakıyor. Himmet dedem bir köşecikte yıkanıyor kendi halinde. Bakmış olacak gibi değil, yanına yaklaşmış. Selamun aleyküm baba. Aleyküm selam evladım demiş. Gel demiş şöyle göbek taşına uzan da senin sırtını keseleyim. Olur evlat demiş. Himmet Dede uzanmış göbek taşına. Sultan elinde kese. Himmet dedenin sırtını keseliyor. Eğilmiş. Baba demiş be. Şu adamlarındaki saltanata bak. Adamları böyleyse kim bilir sultan nasıl yaşıyordur. Yalan dünyada sultan olmak varmış be. Himmet Dede gülmüş. Evladım demiş. Ne yapacaksın sultan olup da? Öyle bir sultana köle ol ki şu kölelerin sultanı senin sırtını keselesin. <laughs> İşte insan öyle bir sultana köle olursa diğer sultanlar onun kölesi olur. Yavuz Sultan Selim Han ne kadar güzel söyler. Padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış. Bir veliye bende olmak cümleden alaymış. Ramazan-ı Şerif biraz da bunun için gelir. Şu güzel vakitler biraz da bunun için vardır. Bir gönle girme derdine düşelim diye. Bir gönle girmenin kıymetini bilelim, farkına varalım diye. İçimiz biraz Himmet dedeyle dolsun diye gelir Ramazan. İnşallah şu güzel vakitlerin hatırına Cenab-ı Hak hepimizi içinde kendisinden gayrının olmadığı bir gönül sahibinin gönlüne koyuversin. Niyazımız odur.